Thank you Gitmek istemiyorum. Gitmeyeceğim baba. Bir an. Baba ben ben seni bırakmayacağım baba. Bir an e, e, her şey yolunda mı bir an ne oldu? Ben... Hayır baba hayır. <laughs> baba hayır. Hayır baba. Gitmek istem istemiyorum. Bir an İ iyi misin? Hayır hayır hayır. Hayır. Bir, bir, bir an... Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Bir an... Bir an... Bu bu, bu, bu benim elim. Hayır baba. Hiçbir yere gitme. Yoksa beni de bırakırsın. Ben okula gitmek istemiyorum. Eğer okula gidersen beni bırakır gidersin. Aynı önceki ailem gibi. Ben, ben yine yetim kalırım. Hayır baba. Hayır. Bir an ne yapıyorsun hayır. sen? Bırak. Hayır. Hayır baba ben, ben ben... Ben okumak istemiyorum. Ben seni istiyorum. <Klılıklı> baba gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Yavaş tren sen... Sen neden buradasın? Siz... Sen... Sen benim yanımda uyumaya nasıl cüret edersin? Hanımefendi. Çık git şuradan. Burası benim yatağım. Burada ben uyuyorum. Sen gelmişsin ben değil. Şey... Dün sana eşim dedim. Gerçekten eşim gibi davranmaya başlamışsın. Yanımda uyumuşsun. dakika Bunların hepsi tamamen senin suçun. Önce beni bu evde seninle yaşamaya mecbur bıraktın. Sonra da bu ahırda yaşamaya mecbur bıraktın beni. Şimdi de burada yanında yanında uyumaya. Ne? Evet. Dün gece uyurken elimi sen tuttun Bihan. Sonra sonra da elimi bir türlü bırakmadın. Ben de yorgundum. O yüzden yanında uyuyakalmışım. Orası tamam. Ama sen neden geceliğin yanıma geldin? Çünkü dün gece sen uykunda biriyle konuşuyordun. Bir sorun olabileceğini düşündüm. O yüzden sana yardım etmek için yanına kadar geldim. E ne, diyordun peki? Ne duydun? O, oyuncu Katrina ile mi ilgiliydi yoksa? Hayır. Şöyle diyordun sanırım. Ben o, o, Gitmek istemiyorum ve okumak istemiyorum. Babamla ailemle kalmak istiyorum. Böyle söylüyordun işte. Ahmak kafam. Uyanıkken hata yapıyorum, uyurken de gaf yapıyorum. Bir gün bu sorunum yüzünden başım büyük belaya girecek. Şimdi de uyanıkken mırıldanıyoruz. Sen sen zaten her şeyi duymuşsun. Şimdi git hadi. Benim biriyle görüşmeye çarşıya gitmem lazım. B b ben de çarşıya gitmek istiyorum. Pirinç, un, mercimek hepsi bitti. Ben gelirken alırım. Hayır. Erza'nın hepsini ben almak istiyorum. Sen yine bir şeyleri unutursun yoksa. Hanımefendi, senin Erza kalacak paran var mı ki? Al şunu. Erza al. Eğer para biterse benim adımı ver. Teşekkür ederim. basketbol topu patlarsa ve elmas yüzük içinden fırlarsa yengem işte o zaman ikimizin de işini bitirir. Batki eğer topları bu kadar sert atarlarsa o zaman patlar. İşte maç yeniden başladı. Ama bu sefer Tapki gerçekten çok sıkı çalışıyor. Takımı kazansın diye her şeyi yapıyor. Neler oluyor? Tapki bir ana güç vermeye başladı. Topu aldı ve potaya doğru gidiyor. Önünde kimse yok. Tapki şimdi atışını <gülüyor> yaptı. Çok iyi. Çok iyi. Basket geçerli. Çaturvedi ailesi bir basket daha attı. Bununla birlikte Çatır veda ailesi herkesi şok etti. Çünkü şu anda iki takım da eşit. Şu andan itibaren kim bir basket daha yaparsa onun oynadığı takım maçı kazanacak. ب ي ه و top patlamış Ama elmas yüzük düşmüş. Nereye düştü? bakayım? Şey babaanne biz kazandık ve bu yüzden hayır duanı alıyorduk. Öyle değil mi? Oho maçı benim sayemde kazanmışsınız gibi konuşuyorsun. Ama elmas yüzüğün buraya nasıl geldi? Evet yenge. Belki de buraya elmas yüzüğü takarak geldin ve farkında olmadan onu düşürdün. Ne dersin değil mi? Evet olabilir. Hayır aslında buraya gelirken parmağımda değildi. Ama yenge yüzüğünü buldun fazla endişe ediyorsun. Neden sürekli başka şeyleri düşünmek zorunda hissediyorsun söylesene. Bu sorun da çözülmüş oldu. Sevgili bir han sayesinde. Bizi buraya egzersiz için getirmeseydi o yüzüğü bulamazdık. Bir han oğlum, çok iyi iş çıkardın. Bir an için korktuk. Tapki'nin takımı kazanacak sandık ama son anda Tapki'yi yendin. Tapki kızım, maçı kazanmak üzereydin ama son anda kaybettin kızım. Bütün bu hazırlığı özene bezene sizin için yaptık. <laughs> gir gir içeri gir. Ayrıca bir ham. odanın kapısını güzelce kapat lütfen. Hı -hı. Artık bu kapıyı bir daha sabah açarsın değil Hadi, mi? Hadi bol Görüşürüz. şans. Görüşürüz. Hoşçakal. Yoksa Benim işte Bu arada Tapki Kendimi daha önce Hiç böyle hissetmemiştim Demek istediğim Sen böyle Yanımdasın Tekrar mutluluğuma kavuştum ben Kötü bir şey olacak diye korktum Bir an hiçbir şey olmaz Hem eğer olursa da Beraber mü mücadele eder, her zorluğun üstesinden geliriz. Bugün biz bir yemin ettik. Bu arada Tapki, bir şey daha. Biz o yarışma sayesinde bunları yaşayabiliyoruz. Ben senin sayende 50 milyon rupiye ve sana kavuştum. Benim sayemde değil. Zor olan kısmı sen yaptın. Biliyor musun o zaman yarışma sırasında ben sende harika bir azim ve inatçılık gördüm. Şimdi aynı azmi başka bir iş için kullanmanız. Ne? Bir an eğitim alacaksın ya. Tekrar okumaya başlayacaksın. Bu eksikliğin nedeniyle hayatında kimsenin sana asla hakaret etmesini istemiyorum. Tekrar okursun, değil mi? Bir an kendin için, biri benim için, hatta gelecekteki çocuklarımız için. Çocuklarımız için mi? Harika. artık asla hayır diyemem. Bu arada ben kararımı vermiştim. Ama eğer sen istiyorsan tekrar okuyabilirim. Okulu bitireceğim ben. O kadar çok, o kadar çok ders çalışırım ki okul bana şöyle der. Bay B ile başlar bir han pandey. Artık yetmez mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi söyledim şimdi. O okula gideceksin işte. Tab ki o yarının işi. Demek istediğim şimdi hemen şu anda. Hemen şu anda. Bak karıcığım. Çok çalışmam gerektiğini biliyorum ve çalışacağım da ama bu gece bu gece bizim gecemiz. Bu gece çalışmayacağım. Sadece seni seveceğim. Tapki ne gülüyorsun? Bunca gün sonra beraberiz ve... Tamam peki. Tamam yarın çalışmaya başlayacağım. Bihan bak bu, bu bugünün işini yarına bırakma. Şimdi başla. Tapki. Bihan. Yarın. Çalış. Tapki. Çalış. Bak Tapki sana söylüyorum kaldır şu kitabı. Üzgünüm. Peki. Önemli değil. Bunca zaman sonra birlikteyiz. Ben senden tek bir şey istedim. Sense... Sorun değil. Ç ç çalışma. Hey! Tapki! Bak, ne istiyorsun? Okuyayım mı? Tamam, okuyorum. İşte bak, okuyorum. Çalışıyorum. Tamam bak, bitti. Öyle. Sen böyle mi çalışıyorsun? Evet. İstediğin şeyi sorabilirsin. O zaman süsü söyle bakalım. Şey. Ee, İkinci dünya savaşı ne zaman oldu? Birinciden sonra. İlkinden sonra olmuştur. Böyle cevap mı olur? Böyle soru mu olur? Keşke bunun yerine gözlerinin rengini sorsaydın. Cevap gözlerin kahverengi. Ama bana baktığın zaman... Ben gözlerinde aşkı görüyorum. Gülümsediğin zaman gözlerin bu pembeleşen yanaklarını yansıtıyor. Benimle konuşurken bir yandan kıyafetinle oynaman çok hoşuma gidiyor. Sonra bana baktığın zaman bu güzel gözlerinde masumiyeti görüyorum. Ki gözlerinin bir sürü hali var. Bu mutsuz hayatımı mutlulukla doldurdu. Gözlerin kalbinin aynası Tapki. Orada da kendimi ve aşkımızı görüyorum. <laughs> Bu arada Şina. Hı. Sen düzgünce oturabildin değil mi? Düşmeyesin. Tabii ki istersen biraz öne gelebilirsin. Hayır Bihan böyle iyiyim sorun değil. Hey baksana ne yapıyorsun sen? Şey şey, şey ben sadece... Fazla oynama. Zaten üç kişi oturuyoruz. Sonra düşebiliriz. Onu bunu bırakalım da biz nereye gidiyoruz? Çocukken hep gittiğimiz bir yere gidiyoruz. Ramo amcanın bahçesine. Mango toplamaya. Vay canına. Yani mango çalacağız. Sonra da mango suyu yapacağız. Eskiden yaptığımız gibi. Kesinlikle. Bihan. Bir, bir, biraz yavaş kullanamaz mısın? Asla olmaz. Bugün bu motosiklet uçarak gidecek değil mi Bihan? Kesinlikle. Hadi biraz daha hızlansana. En az yüze çık. Tamamdır. Hızımızı yüze çıkarıyoruz. Bihan. Çıkarmak yok. Bir an Ya yakalanırsak Şöyle yapalım Ramo amcamdan mango isteyelim O, o şekilde me me meyve suyu yapalım Evet amca da şöyle der Oğlum ne zahmet ediyorsunuz Meyve suyunu ben yapayım İçine kuru yemiş bile koyarım Amca çok huysuzdur Eğer burada olduğumuzu anlarsa O zaman bizim meyve suyumuzu yapar O zaman neden geldik buraya Merak etme Tapki Bunun için önce bizi yakalaması gerekiyor Bizi çocukken asla yakalayamazdı O zamanlar sadece ikimizdik Değil mi Bihan? Hmm. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Hadi gidelim hadi. Sanırım Ramo amca yemek yemeye gitmiş. Hadi hemen mangoları alalım. Buradan gidelim. Kalın kapalı. Sanki mango hazırmış gibi konuşuyorsun. Toplamamız gerekiyor. O zaman toplarız. Ama nasıl? Böyle. Vay canına hadi gidelim. Sen de yapmak ister misin? Nasıl yapacağını biliyor musun? B b ben nasıl nişan alındığını biliyorum. Tamam. O zaman sen at ne kadar iyi vurdun. Ona ben öğrettim. Değil mi? Tabii ki. Bihan lütfen bana da öğret. Eve gittiğimizi öğret. Hayır ben hemen öğrenmek istiyorum. Ben de mango vurmak istiyorum. Tamam gel buraya. İşte. Şöyle. Elini biraz aşağı indir. de bir kez daha bir kez daha atayım Neye hayır diyorsun? Şey, şey, a, a, aslında demek istediğim, ben o, unutmuşum. B, b, ben de sapan kullanmayı öğrenmek istiyorum. Sen zaten bilmiyor musun? Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sanırım n, n, nasıl sapan kullanacağımı unuttum. Sen mango'yu tam isabetli vurdun ama. Şey, o, onu yanlışlıkla vurdum. Baksana. Şuna bak. Bak. Bak ben size unuttum demiştim. Ama nasıl Neden olur inat da inat ediyorsun? Baksana ne kadar istekli. Ona da öğret. Harika. Gel.